Herkese merhaba. Meslek tanıtım serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu videoda konuğumuz gıda mühendisi Gözde Ok Torunbalcı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen izleyenlere kendini bir tanıt öncelikle.
Tabii ki. Merhaba, ben Gözde Ok Torunbalcı, gıda mühendisiyim. Lisans eğitimimi Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde aldım. 2017 mezunuyum.
Süper. Başlangıç için gayet yeterli bilgiler. Şöyle yapalım. Baştan sona doğru ilerliyoruz. Zaten videoları izledin diye düşünüyorum.
İzledim videoları.
Hepsini bildiğini düşünüyorum. O yüzden bir gıda mühendisliğinin ders içeriğiyle ilgili biraz bilgi verebilir misin bize?
Tabii ki. Birinci sınıftan başlayayım ben direkt.
Tabii.
Her bölümde olduğu gibi biz de birinci sınıfta diğer bölümlerle ortak olan daha temel bölüme hazırlık derslerini aldık.
Mühendisliklerle değil mi?
Mühendislik olmasa da diğer bölümlerle de ortak olan dersleri alıyoruz.
Hı hı.
Sadece mühendislik olarak değil. İkinci sınıfta biraz daha bölüme yönelik dersler başlıyor, tam anlamıyla olmasa da. Asıl üçüncü ve dördüncü sınıfta tam bölüm derslerini alıyoruz yoğun bir şekilde. Özellikle üçüncü sınıf bayağı yoğundu o açıdan.
Hı hı.
Her dönem seçmeli dersler oluyor bölüm derslerinin yanında. Laboratuvar derslerimiz var. Özellikle bölüm dersleri olan, yani et, süt, biyoteknoloji gibi asıl gıda mühendisliği dersleri olan derslerimizin laboratuvar dersleri oluyor.
Hı hı. Peki şöyle böleyim. Staj yapıyor musunuz?
Evet, staj yaptık. İkinci ve üçüncü sınıfın yazında 20 iş günü olarak iki farklı yerde yapma zorunluluğu olarak bir staj yaptık, iki tane.
Siz mi belirlediniz yoksa okul mu?
Biz belirledik ama bizden sonra sistem değişti. Yaz stajı şeklinde değil, daha çok dönem stajı şeklinde oluyor şu anda, öyle biliyorum. Yanlış bilmiyorsam okul ayarlıyor artık stajı da ve bu kontrol altında, yani hocalar belli periyotlarda gidip öğrenciyi staj alanında kontrol ediyorlar.
Bunu bilmediğim için soruyorum. Büyük ihtimal okuyan arkadaşlar da vardır veya tercih edecek arkadaşlar da bu soru işaretine düşmüştür. Eğer hocalar ve okul ayarlıyorsa bu stajları, kişinin mezun olduğunda hangi bölümde çalışacağını konuşup mu ayarlıyordur sence?
Güzel bir soru ama bu konuyla ilgili detaylı bilgim yok.
Hı hı.
Sadece değiştiğini biliyorum.
Hocadan hocaya da değişir gerçi.
Yani olabilir. Çok sağlıklı cevap veremeyeceğim.
Yani mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim hocam istediğim yerde staj yapmamı kabul etmemişti. Ben futbol takımında istemiştim. Kabul etmemişti. Herhalde öyle hocalar illa ki çıkacaktır o bölümde de.
Olabilir tabii. Okul neye göre ayarlıyor ama bilmiyorum, ama sanırım çalışmak istediği yere göre değildir. O genel bir şey vardır.
Anlaşmalı yerler vardır.
İşletmelerin aynen anlaşmalı oldukları ona göre belirliyorlardır diye düşünüyorum.
Peki senin eğitim süresince en çok zorlandığın ders hangisiydi?
İkinci sınıfta akışkanlar mekaniği diye bir dersimiz vardı. Yani mezun olabilecek miyim diye düşündüren tek dersti kendi adıma. Sorunsuz hallettim neyse ki.
Peki alan dersleri için de soruyorum. Alan derslerinde en çok hoşuna giden ders hangisiydi?
Ya aslında bunu bir tane söyleyemem çünkü çoğunu çok sevmiştim. Asıl alan dersleri olarak yani gıda anlamında mühendislik olarak değil de et, süt, biyoteknoloji, özellikle mikrobiyoloji. Hepsini çok sevmiştim. Yani şu an bir taneyle sınırlandıramam. Belki mikrobiyoloji bir tık ağır basmış olabilir. Zaten tezimi de mikrobiyoloji üzerine uygulama olarak almıştım.
Peki o zaman şimdi seni mezun ettik.
Evet.
Mezun olduktan sonra iş imkanları nasıl?
Aslında şöyle, şimdi mesleğin avantaj ve dezavantajları olarak ayırırsam bu iş imkanı açısından çalışma sektör alanı çok geniş.
Hı hı.
Gıda olduğu için, çünkü gıda ucu bucağı yok, bin bir türlü ürün var.
Her gün besleniyoruz sonuç olarak.
Yani o yüzden çok fazla sektör var. Daha da iyi tarafı şu aslında, sadece sektör çeşitliliği açısından değil, bir sektörde de departman açısından da ciddi çalışma alanı var. Yani örnek verecek olursam bir işletmede kalitede, laboratuvarda, ambalaj kısmında, üretimde, pazarlamada, bu alanların hepsinde çalışabiliyoruz.
Üretim galiba.
O açıdan aslında bayağı geniş çalışma alanımız.
Aslında iyi bir iş imkanı var o zaman.
Evet, kesinlikle iş imkanı açısından çok iyi.
Peki şöyle sorayım. İş imkanı iyi ama peki maaşlar nasıl? Başlangıç maaşları özellikle.
Birçok bölümde olduğu gibi, birçok meslekte olduğu gibi bizde de üzücü bir noktada aslında bu. Yani yeni mezunlar için asgari ücret ya da çok küçük miktarlar üzerinde ücretler oluyor. Ama bunu işletme açısından düşününce de ya çok da bir şey diyemiyorsunuz çünkü yeni mezunsunuz. Yaptığınız stajlar iki tane ile sınırlı ama gıda çok geniş.
Hı hı.
Çalışacağınız alanda staj yapmamış olabilirsiniz. Hiç tecrübeniz olmuyor. Bu sefer de diyorsunuz ki yani işletme bana neden yüksek maaş versin?
Bak kim geldi.
<chuckles>
<laughs> Onunla devam ederiz.
Olur. O açıdan düşününce de bu sefer şey oluyor. Yani zaten yeni mezunum deyip asgari ücreti ya da bir miktar üzerine zaten kabul etmek durumunda kalıyorsunuz.
Bir de çok fazla okul olduğu için herhalde mezunu da çok oluyor.
Çok fazla. Yani bir de ikinci öğretim olan üniversiteler de çok fazla. O yüzden bölüm olarak çok fazla mezun veriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla işletmeler de yüksek maaş isteyen personeldense yeni mezunu tercih edebiliyor.
Ama tecrübelendikten sonra maaş hani terfi alma kolay mı peki sence?
Yani zor olmuyor. Yani birkaç sene içerisinde hatta bir arkadaşım şu anda 1,5 senedir çalışıyor bir işletmede.
Hı hı.
Şu an maaş anlamında çok çok iyi bir noktada.
Hı hı.
Başlangıç öyle olmasa da sonradan iyi noktalara tabii ki de geliyoruz.
Peki iyi noktadan kastın nedir?
Ücret olarak mı?
Evet.
Yani şu an o arkadaşım için konuşacak olursam 6.000 Türk lirası maaşı var.
Yani gayet de 1,5 sene için gayet yeterli.
Evet, 1,5 sene için kesinlikle. Aynen öyle.
Peki az önce avantajlarından veya avantajın bir tanesinden bahsettin. Peki en çarpıcı dezavantajları neler mesleğin?
Bence en büyük dezavantajı şu. Şimdi dediğim gibi gıda çok geniş olduğu için sektörel anlamda.
Hı hı.
Örnek veriyorum, 5 yıl süt sektöründe çalıştınız.
Hı hı.
Ya hayat mı ne olacağı belli olmuyor. Şehir değiştirmek durumunda kaldınız. Her şehirde her sektör olmadığı için örnek veriyorum ette çalışmanız gerekiyor.
Bir anda sıfıra.
Orada iş buldunuz. O zaman işte proses anlamında yeni mezun halinizden hiçbir farkı olmuyor maalesef. Bu bence çok büyük bir dezavantaj.
Kesinlikle.
Onun dışında çok da büyük başka dezavantajı yok.
O zaman son sorum geliyor. Eğer sonrasında senin ekleyeceğin bir şey olmazsa tabii. Hangi özellikleri taşıyan bireyler gıda mühendisi olmalı sence?
Bence bu çok önemli bir nokta. Özellikle sabırlı, insan ilişkileri iyi olan, yani mühendis olduğu için zaten analitik düşünebilen, çözüm odaklı, özellikle bizim bölümümüzde çabuk karar verebilmesi önemli.
Hı hı.
Çünkü bazen bazı durumlar oluyor. Çabuk karar vermeniz gerekiyor ki bir sonuca ulaşabilirsiniz. O yüzden böyle kararsız kişiler değil de çabuk karar verebilen kişiler olması önemli. Biraz zor çalışma şartlarına uyum sağlayabilecek, grup çalışmasına uyum sağlayabilecek.
Hı hı.
Genelde işte zaten çalışmayı <laughs> düşünen bireylerin, çalışan bireylerin sahip olduğu özellikler geri kalanlarda.
Ya aslında her meslekte olduğu gibi, yani bu bayağıdır bu meslek tanıtım serilerini çekiyoruz. Aslında her meslekte olduğu gibi kişi mutlu olacağı mesleği tercih edip önceliğin para olmadan mutlu olacağı mesleği tercih edip o şekilde tercihini, seçimini yapmalı.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Böylelikle çok daha mutlu olacak ömür boyunca.
Kesinlikle o konu zaten çok önemli. Arkadaşlarımın içerisinde de mutsuz çalışanlar var.
Hı hı.
Bu çok zor bir şey. Özellikle çalışmak zorundaysanız geçim açısından, maddi durum açısından sevmediğiniz işi yapmak o noktada insanı gerçekten çok yıpratan bir durum.
Kesinlikle.
Kesinlikle arkadaşlar bu bölümü tercih etmeden önce çalışma şartlarını, maaşlarını hepsini göz önünde bulundurmaları gerekiyor bence.
Tabii ki.
Çünkü 4 yılınızı veriyorsunuz. Hazırlık okurlarsa 5 yıl ve 5 yıl sonunda pişman olup sil baştan başlamak bayağı bir kayıp oluyor. O yüzden gitmeden önce iyi düşünmeleri lazım. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Ya ben kazanayım, gideyim, işte üniversite hayatı yaşarım, yata yata geçerim diyebilecekleri bir bölüm kesinlikle değil.
Değil.
Onu mutlaka belirteyim. Önemli bir nokta çünkü. Çünkü dersler çok ağır. Özellikle laboratuvar derslerimizde devam zorunluluğumuz var. Sadece bir hakkınız oluyor. Yani bizim dönemimizde öyleydi.
Ve bu da keyfiye değil, kesinlikle geçerli bir mazeretiniz olması gerekiyor. Zaten bir sürü laboratuvar dersiniz var. Haftanın neredeyse 3 günü laboratuvarınız oluyor. Mecburen okula gitmek zorunda kalıyorsunuz. Yani öyle gitmem, yata yata geçerim gibi bir durum bu bölüm için söz konusu değil.
O zaman ekleyeceğim bir şey yoksa bu bölümü bitiriyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aklınıza takılan soruları lütfen yorum kısmında belirtin. Kendinize çok iyi bakın ama abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.